Bir CHP'nin başında duran bir genel başkanın reçetesini Atatürk'te araması beklenmez mi? Amerika'da mı reçete aranır? Amerika'dan sonra İngiltere ve Almanya'da mı Türkiye için reçete aranır? Siz Atatürk'ün partisinin genel başkanı değil misiniz? Atatürk'ün yazdığı ve çok ayrıntılı yazdığı reçete size yetmiyor mu? Bu nasıl bir Atatürk'ün partisi ve Atatürkçülüktür? Diyorum ya, biraz kendini kaybetmişlik var. Şimdi daha önce giderken de şu açıklamayı yapmıştı. Vizyon yolculuğudur bu Amerika'ya gidişimiz. Vizyon yolculuğunun ilk durağı Amerika. Bu nasıl vizyonsuzluk? Vizyonsuzluğu bize vizyon olarak sunuyorsunuz. Atatürk'ün partisinin vizyonunun ilk durağı Samsun olmalı değil mi? Bugüne kadar hep Samsun'dan çıktı pek çok politikacı. Samsun'a gitti, ilk ziyaretini yaptı Atatürkçüyüm diyen politikacılar. Sizin vizyonunuz Amerika'ya gitmek mi? Bu kadar küçük mü?